Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bugün sizlere sözleşmeli memur ile kadrolu memur arasındaki farklar nelerdir? Bu konular hakkında sizlere bilgi aktarımı yapmak istiyorum. Daha önceki söyleşilerimizde devlet memurlarının hakları, dört B sözleşmeli personelin hakları, kırk beş A üç artı bir sözleşmeli personelin hakları nelerdir? Eş durumu, becaiş, bu konularda bilgi aktarımı yapmıştım. Şimdi sizlere sözleşmeli memur ile kadrolu memur arasındaki farkları anlatmaya çalışacağım. İstifa sonrası dönüş. İstifa eden sözleşmeli personelin istifa ettiği pozisyona dönmesi mümkün değildir. İstifa eden kadrolu memur belli şartlar dahilinde memuriyete yeniden dönebilmektedir. Yönetici pozisyonlarda görevlendirme. Sözleşmeli personele yönetici pozisyonlarında görevlendirme yapılamamaktadır. Kadrolu memurlar vekaleten veya geçici görevlendirme suretiyle görevlendirmelerine imkan bulunmaktadır. İş güvencesi. Sözleşmeli memurlar sözleşme süresinin sonunda sözleşmenin yenilenmemesi ihtimali söz konusudur. Kadrolu memurlarda disiplin hükümleri hariç görevlerine son verilemez. Yurt dışında eğitim veya görevlendirme. Sözleşmeli memurlar yurt dışında eğitim veya görevlendirme hakkı yoktur. Kadrolu memurlar yurt dışında eğitim veya görevlendirme hakları mevcuttur. Harcırah. Sözleşmeli memurlara geçici görev yolluğu dışında harcırah ödenmiyor. Kadrolu memurlara harcırah kanunu kapsamında harcırah ödenir. Kurumlar arası yer değişikliği. Sözleşmeli memurlarda kurumlar arası yer değişikliği hakkı yoktur. Kadrolu memurlarda kurumlar arası yer değişikliği hakkı altı yüz elli yedi sayılı kanunda tanımlanmıştır. Kurum içi yer değişikliği. Sözleşmeli memurlar aynı ünvan ve niteliğe haiz boş pozisyon için kurum içi yer değişikliği karşılıklı yer değişikliğine bağlıdır. Kadrolu memurların kurum içi yer değişikliği talebi münhal kadro olmasına bağlıdır. İsteğe bağlı yer değişikliği. Sözleşmeli memurlar isteğe bağlı yer değişikliği idarenin tasarrufuna bırakılmış durumdadır. Kadrolu memurlarda isteğe bağlı yer değişikliği hakkı mevcuttur.
Doğum izni sonrası kuruma dönüş. Sözleşmeli memurlar doğum sonrası kuruma dönüşler münhal pozisyon bulunmasına ve kurumun takdirine tabidir. Kadrolu memurlara doğum izni sonrası kurumuna geri dönebilmektedir. Ünvan değişikliği. Sözleşmeli memurlarda ünvan değişikliği sınavına katılamıyor. Kadrolu memurlar ünvan değişikliği sınavlarına katılmak suretiyle ünvan değiştirme hakkına sahiptir. Mazerete bağlı yer değişikliği. Sözleşmeli memurlar sadece eş durumu mazereti hakkı tanınmış durumda. Bu da her iki eşin sözleşmesi sözleşmeli olmasına bağlı. Kadrolu memurlar sağlık ve özel durumlara bağlı olarak diğer eş kamu personeli olmasa da tanınıyor. Ücretsiz izin. Sözleşmeli memurların ücretsiz izne ayrılma hakkı yoktur. Kadrolu memurlara altı yüz elli yedi sayılı kanunda aranan şartları taşımak kaydıyla aylıksız izin hakkı mevcuttur. Arazi tazminatı. Sözleşmeli memurlara arazi tazminatı ödenmiyor. Kadrolu memurlara arazi tazminatı alma hakkı mevcuttur. Yemek ücreti yardımı. Sözleşmeli memurlara yemek ücreti yardımı yapılamıyor. Kadrolu memurlara yemek ücreti yardımı verilmektedir. Tazminat. Sözleşmeli memurlara kurum tarafından ya da sözleşmedeki esaslar haricinde personel tarafından fesih halinde iş sonu tazminatı ödenmez. Kadrolu memurlara emekli ikramiyesi ödenmektedir. Vergi dilimi. Sözleşmeli memurların tüm sözleşme ücreti gelir vergisine tabidir. Kadrolu memurlar maaş, aylık kalemleri gelir vergisine tabidir. Kademe, derece ilerlemesi. Sözleşmeli memurlar kademe ve derece ilerlemesine tabi değildir. Kadrolu memurlarda kademe ve derece ilerlemesi vardır. Görevde yükselme. Sözleşmeli memurlarda görevde yükselme sınavlarına katılamıyor. Kadrolu memurlar görevde yükselme sınavlarına girebiliyor. Video izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kalın sağlıcakla.